Tamamı yan sanayi parçalar ile toplanmış ve ülkemize kayıt dışı yollar ile sokulan iPhone'ları sıfır kapalı kutu ve bir yıl uluslararası garanti adı altında en iyi fiyat garantisi sloganıyla ve kredi kartına taksit seçenekleriyle satıyorlar. Üstelik bu satışları müşterilere fatura vermeden çok rahat bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Peki bu satıcının foyası nasıl ortaya çıktı? Elimde bu satıcıdan 7 taksitle alınmış bir iPhone 13 Pro Max var. Emir Bey cihazı satın aldıktan 2 ay sonra arızalanıyor. Sözde bayi garantisine güvenip aldığı yere götürüyor. Ancak arıza garanti dışı deniliyor ve normalde 5000 TL olan tamir ücretini cihazı bizden aldığınız için 3000 TL'ye yaparız diyorlar. Aslında cihazda bir arıza yok. Pilin uyarı vermesini engelleyen şu küçük aparat arızalanmış. Bu aparatı yerinden çıkardığımızda cihaz sorunsuz çalışıyor. Ticaret Bakanlığı'nın sıfır ve özellikle ikinci el cihaz satışında kayıt dışılığının önlenmesi için yaptığı çalışmalar büyük önem taşıyor. Ancak bu satıcı 10 yıldan fazla bir süredir dükkanında ve 3 yıldan fazladır sarı sitede tüketicileri kandırarak cihaz satmaya devam ediyor. Tamir FPPRO'ya.